Değerli izleyenler, bir yandan da e, devam ediyor e, yemin töreni.
Ladies and gentlemen, please stand for the oath of office followed by musical honors.
Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz o görüntüleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün yeni bir dönem başlıyor. Joe Biden yemin töreniyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı olarak görevi devralacak. E, Joe Biden ve yardımcısı Kamala Harris e, yemin törenine yaklaşık bir saat önce intikal ettiler. E, az önce de Kamala Harris yemin etti. Ekranlara getirdik o yemini. Görevimi en iyi şekilde yerine getireceğim dedi. Birazdan da Joe Biden kürsüye gelecek.
Please raise your right hand and repeat after me.
E, çok kısa bir süre içerisinde.
I, Joseph Robinette Biden Junior, do solemnly swear
Biden Junior yemin ediyorum.
Robinette Biden Junior do solemnly swear
that I will faithfully execute
Amerika Birleşik Devletleri
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
başkanlık makamı görevini tam bağlılıkla yürüteceğime
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
ve elimden gelen en iyi şekilde
will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
bu anayasayı muhafaza edeceğime, koruyacağıma ve
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United
savunacağıma
the
States.
yemin ederim.
Constitution of the United States.
So help you God.
Tanrı yardımcım olsun.
So help me God.
Congratulations, Mister President.
Thank you.
Tebrikler Sayın Başkan.
Joe Biden Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı oldu. Az önce de yemin ederek görevine başladı. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık makamını en iyi şekilde yapacağıma yemin ediyorum dedi. Kendisinden önce de yardımcısı Kamala Harris yemin etti. O da görevimi en iyi şekilde yapacağım dedi, yemin ediyorum dedi. Ee, başkan ve yardımcısı az önce göreve resmen başlamış bulunuyorlar. Joe Biden Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı oldu. Ee, Kamala Harris de ilk siyah kadın başkan yardımcısı olarak tarihe geçti ve görevine başladı.
Ladies and gentlemen, please be seated.